Aşağıda dik koordinat düzleminde 0,-3 ve 2,0 noktalarından geçen D doğrusuyla A -1,2 noktası verilmiştir. B noktası A noktasının D doğrusuna göre simetriğidir. Buna göre B noktasından geçen ve x eksenine paralel olan doğru ile D doğrusunun K kesim noktasının apsisi kaçtır? Şimdi arkadaşlar elimizde bir A noktası var. Bileşenleri -1'e 2 ve 1 de D doğrusu var. A noktasının D doğrusuna göre simetriğinin B noktası olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla AB doğru parçası D doğrusuna dik olacaktır. Ayrıca buradaki uzunlukların da birbirine eşit olması gerekir. Dik kesişen eksenlere paralel olmamak kaydıyla dik kesişen iki doğrunun eğimleri çarpımı eksi 1'di. D doğrusunun eğimine bakalım. Eğim doğrunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının tanjant değeriydi. Buradaki alfa açısının tanjantına bakalım. Buradaki dik üçgende dik kenar uzunlukları 3'e 2. Tanjant alfa karşı dik kenar uzunluğunun komşu dik kenar uzunluğuna oranıdır. Dolayısıyla bu doğrunun eğimi 3 bölü 2'dir. Bu doğrunun eğimi 3 bölü 2 ise eğimler çarpımı eksi 1'i kullanarak AB doğru parçasının eğimini bulabiliriz. Bu da eksi 2 bölü 3 olacaktır. Yani A ile B'yi birleştirirsek bu doğru parçasının eğimi eksi 2 bölü 3 olmalı. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz A noktasının ordinatı 2 olduğundan buradaki uzunluk, yani A noktasının x eksenine olan uzunluğu 2 birimdir. Buradaki uzunluk da 1 artı 2'den 3 birim. Dolayısıyla şu şekilde birleştirip burada bir dik üçgen oluşturursak buradaki açının tanjant değeri 2 bölü 3 olur. Geniş açının tanjantı da eksi 2 bölü 3 olacaktır. Yani AB doğru parçası x eksenini 2 apsisli noktada kesmek zorundadır. Aksi durumda eğimi eksi 2 bölü 3 olamaz. A'nın D doğrusuna göre simetriği B'ydi. Bu noktaya H noktası dersek AH aynı zamanda BH'a da eşit olması gerekecektir. B noktasının x eksenine olan uzaklığına bakalım. Burada bir kelebek benzerliği karşımıza çıktı. Benzerlik oranı AH'ın HB oranıdır. Yani 1'dir. Bu üçgenler benzerlik oranı 1 olduğu için eş üçgenlerdir. Buradaki uzunluk 2 birim ise buradaki uzunluğun da 2 birim olması gerekecektir. Şimdi mavi doğru B noktasından geçen ve x eksenine paralel olan bir doğru. X eksenine paralel ise y eksenine dik olacaktır. Burada bir temel benzerlik söz konusu. Temel benzerlik yaparak K noktasının apsisini bulabiliriz. Bunun için de buradaki uzunluğa ihtiyacımız var.
Buraya P diyelim. OP uzunluğu 2 birim. Buraya R diyelim. OR'nin tamamı 3 birimdi. Dolayısıyla buraya 1 birim kaldı. OH uzunluğu da 2 birim. Dolayısıyla temel benzerlikten RPK üçgeni ile ROH üçgeni birbirine benzerdir. Ve benzerlik oranı 1 bölü 3'tür. Benzer şekilde yine bu üçgenlerin benzerlik oranı x bölü 2'dir. Bu eşitlikten x'e ulaşabiliriz. İçler dışlar çarpımı yapalım. 3x eşit 2 olur. Her tarafı 3'e bölersek x 2 bölü 3'tür. PK uzunluğu 2 bölü 3 ise K noktasının apsisinin 2 bölü 3 olduğunu buradan bulabiliriz. Doğru cevap B seçeneğidir.